Otel odasına da geldik ya.
Aa, haritadan geldik. Oteli nereden buldun ya?
Ya bak.
Dağın başına yapmışlar, çok uzak.
İlan, ilandan bir otel buldum, onu beğenmedik. Gittik, sonra yoldan biri geldi buraya dedi.
Televizyon da bozulmuş ya.
Güvenlikliymiş. Televizyon bozuk. Ben çok yol yorgunuyum ya.
Evet ya. Televizyon cortlamış zaten. Orada bir şey var ya.
Öf, ne olabilir ki ya?
Git bak ya.
Ya ne olur şaka Allah aşkına, yol yorgunuyum ya.
Ya git bak ya.
Ya heykel oğlum, nesini anlamıyorsun?
Ah ya.
Heykel mi? E, yanlış söyledim ya.
Ne oluyor ya? Hayır. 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 Hayır.
Arkadaşım Tahtalıköy'e gitmiş gibi. Çok üzücü. Kameramın önünden çekilir misin?
Hayır, kamera da kırmış. Kamera kırmış. Yardım edin. Yardım edin.
Evet, şimdi seninle küçük bir oyun oynayacağız.
Yardım edin. Yardım edin.
Çek.
Yardım edin. Yardım edin. Cam da açılmıyor.
Çekil dedim.
Cama kamera kurmuş.
Bir mi iki mi?
İki.
Bak.
Hayır. Balta koymuş.
Gel lan buraya.
Ah.
Beni sinirlendirmeyecektiniz. Benim otelime gelmeyecektiniz. Ay, ne güzel oldu baltam sana.
Ah. Hayır. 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 Hayır.
Ay, demek bana bulaşmaya çalıştın ha?
Hayır. Hayır.
Bak arkadaşım nerede?
Hayır. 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 Hayır.
Bak bana bir şey olmaz.
Hayır. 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 Ah.
Herhangi bir